Merhaba arkadaşlar. Bugün menülerde ekşili köfte var. Ekşili köfte arkadaşlar, bizim yöre, Çorum yöresinde dağdan toplanan ekşi. Bu dağdan toplanılıyor. Güneşte dilinip güneşlediliyor. Güneşte kuruduktan sonra paketleniyor. Kışa hazırlık ekşi hazırlanmış oluyor. Bu ekşi arkadaşlar soğuk günlerde çok güzel. Bunu köfte yapınca soğuk günlerde çok şifalı, yarayışlı oluyor. İnsanı üşütmüyor. Çok harika, yarayışlı bir şey. Ekşili köftemiz bu. Bu da çiğdür, köftelik çiğdür. Bu birazdan yoğrulacak. Hamur haline gelecek. Hamur haline geldikten sonra köfte dökülecek. Ufak ufak kaynatılmaya hazır olacak. Burada içine kattığımız fasulye, nohut içine katıyoruz. İçine yeşil mercimek koyuyoruz. Yeşil mercimek koyuyoruz içine. Bir de ıspanak koyuyoruz içine. Ispanak çok güzel bir şey oluyor içinde. Lezzet veriyor. Ondan sonra kaynatılaraktan yapıyoruz. Çok güzel bir kışın yiyecek ekşili köfte oluyor arkadaşlar. Kademe kademe hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Bunların. Bugün menüde ekşili köfte var arkadaşlar. Ekşili köftenin ana menüsü bunlar. Birazdan bunlar tek tek yoğrulup hazırlanacak. Arkadaşlar bunu kademe kademe çekeceğiz. İnşallah yiyene kadar, pişene kadar devam edeceğiz bu çekimi. İzleyicilerime teşekkür ediyorum. Görüşme dileğiyle.
Bu arkadaşlar, bu köfte dökmenin bizim köyde bir anısı var. Onu anlatmak isterim. Kayınbabanın annesi Zöhre Hanım böyle yumurmuş köfteli dışarıda bahçede böyle gili dökerken böyle sıkıp sıkıp atarken uykuya dalmış. Uykuya dalınca bu sıkıp sıkıp attığını tavuklar, o atıyormuş tavuk topluyormuş. O atıyormuş tavuklar topluyormuş. O atıyormuş tavuklar topluyormuş. Oradan kayınçosu gelmiş, demiş ki kalk Zöhre kalk demiş. Köften bitti bile demiş. Bakmış ki önünde hiç bu gilikten kalmamış. Tavuklar bitirmiş. Böyle bir anısı olmuş. Eşkili köftenin yağısı yanarken cos edecek mi? Eline koluna sağlık. Fatma Fadimeli olsun. Allah bereket versin.
Hepimize de helal olsun.
Bereketine bereket katsın.
Helal olsun.
Bir tadına bir bakayım bakayım. Getir bir tabakta. Şöyle. Canı çekenlere de gönlü gözü burada olsun.
<laughs> Döktüm.
Eşkili köfte soğuk havalarda şifa gibi geliyor. Şifa olsun. Gülden Hanım şey versen. Tabak ver canım, kase ver. Dur sen öyle dur da. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzın yanmasın da.
Harika olmuş.